Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük Fevzi Paşa'dayız. Denize çok yakın konumda deniz manzaralı bitişik nizam 3+1. Alt katta bir tane odamız var. Kendine ait park alanı var. Deniz manzaralı en önemlisi, altını çizerek söylüyorum. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Satış rakamımız nedir? Baştan söyleyelim. İki tane villamız var burada. İki tane. Bir arkada bir önde. Aslında arkada ön sayılır çünkü orada da yol var. Rakamımız 1 milyon 750 bin TL arkadaşlar. İkisinin de satış rakamı 1 milyon 750 bin TL. Bunu baştan söyleyelim. 2 artı 1'lerin 1 milyon 500'e satıldığı bir Didim'de böyle bir villa sahibi olmak gerçekten çok hoş bir teklif sizin için. Burası salondan çıkabileceğimiz bahçe terasımız. İstenirse buraya kadar kapatılabilir. Ön tarafta güzel bir bahçe alanı kalacaktır. Dış cephede böyle köpük kullanılmış, hem süsleme hem de yalıtım için ideal antrasit renkler hakim ve beyaz renklerle karıştırılmış güzel bir ev. Alt katta bir tane odamızın olması çok büyük bir avantaj. Burası da araç park yerimiz. İstenirse üstü kapatılabilir. Kapalı garaj haline de getirilebilir. Artık bu tamamen size kalmış. İstenirse şu alanın üstü kapatılıp kış bahçesi haline getirilebilir. Burada da güzel bir bahçe alanımız var. Giriş rampa şeklinde yapılmış. Birazdan girişe bakacağız ama bu arkada kalan kısmın da bahçesini bir görelim. Ardından bakalım. Tabi girişler de bu şekilde 60'a 120 seramik kesilerek süslenilmiş kemer halinde. Çelik kapının üst tarafı. Bu bitkilerden itibaren tamamen bizim alanımız. Ve burası da arka tarafın bahçesi. Tabi bu arka tarafta hangisinin kaldığını bilmiyorum. Bu ya da bunun yanı olması lazım. Dörtlü bitişik nizam burası. Geniş güzel bir bahçemiz var. Burada da yol var. Burası da yol. Orası da yol. Çok güzel bir ev olmuş değil mi? Dış cephenin üst taraflarında da böyle seramikler kullanılmış. Tabii ön tarafın avantajı nedir? Deniz görmesi. Deniz görüyor arkadaşlar. Güzel geniş bir bahçe. Tabii ön tarafta biraz rampa var girişte mesela. Bu düz ayak. Dümdüz girip çıkabiliyorsunuz. Eğer bir engelli bir aile bireyiniz varsa, tekerlekli sandalye kullanıyorsanız ya da yürümekte zorluk çekiyorsanız burası ideal. Ama biraz böyle rampa olsun problem olmaz diyorsanız da diğer tarafı da alabilirsiniz. Çünkü diğer tarafın deniz manzarası var. Burada panjur sistemi yok arkadaşlar. İstenirse yapılabilir. Elektrik tesisatı bırakılmış. Ev çok güzel. Girişimiz harika. Şık bir girişimiz var. Girdiğimizde güzel bir antre var. Güzel bir antre var burada. Tabii burada da galoş giyiniz diye birkaç tane uyarı var ama bizim ayaklar temiz. 60'a 120 seramik kullanılmış. Gayet şık. Girişin hemen karşısında bir banyo lavabomuz var. Artı yan tarafında da yukarıya çıkış merdivenlerimiz. Sol tarafta salon mutfağımız, sağ tarafta da odamız var. Genel olarak zaten burada anlatmıştık. Dışarıda da söyledik. Alt katta bir tane odanın olması çok büyük bir avantaj. 4.47'ye 4.47'ye 2.78 boyutlarında 60'a 120 seramik süpürgelikler antrasit renkte kapı çerçeveleriyle aynı renk arkadaşlar. Birkaç inşaat malzemesi var. Bunlar da çıkacak. Ev temizlenecek ardından tekrar. Kapılar lake ve pencerelerde sineklikleri de yapılı. Tavan yüksekliği çok iyi. Ölçelim. Burası ortalama 2.80. 2.80, 2.85 bir tavan yüksekliği var. Çok yüksek hatta. Bayağı güzel olmuş. Daha ferah olmasını sağlıyor. Havanın sirkülasyonunu daha iyi sağlıyor arkadaşlar. Bu sayede çok daha keyifli bir yaşam sunabiliyor. Şimdi banyo lavaboya bakacağız ama öncesinde bir salon mutfağa bakalım. Daha minimal tarzda küçük bir salon mutfak olmuş. Ama dediğim gibi ön tarafa doğru bir oturma alanı yapılabilir. Sonuç olarak 2+1 daireler Didim'de maksimum 60 metrekare. Net kullanım alanları 60 metrekare. Böyle bir villayla eşdeğer bir fiyata sahip olacaksınız arkadaşlar. Burası 4.43'e 4.88. 4.43'e 4.88 boyutlarında 60'a 120 seramik kullanılmış. Burada geniş bir lake dolap bırakılmış. Granit bir tezgahımız var. Tezgah arası da beyaz ve aralara siyah derz atılmış seramik kullanılmış. Çok da şık olmuş. Gerçekten güzel. Tabi küçük. İstenirse biraz daha şöyle uzatılabilir buraya kadar. Ya da şöyle bir ada mutfak tarzı yapılabilir. Tabi bunun bir de artısı var. Bunu da gösterelim. Dışarıdan anlattık ama buradan da gösterelim. Böyle bir alanınız var arkadaşlar. Bir pergole ile buraya kadar uzatıp kullanabilirsiniz. Kış bahçesi yapabilirsiniz. Artık bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ama bence kesin yapın. LED ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Doğal gaz tesisatımız var. İstenirse ısı pompası takarak kullanabilirsiniz. Böyle evin içi de gerçekten sıcak. Güneş alan bir konumda. Güney cephe zaten. Çok da güzel duruyor. Dolaplar da güzel değil mi? Lake. Bunların içlerini de açıp gösterir misiniz diyorlar. Gösterelim mesela. Makine yeri buraya koymuşlar. İsterseniz çamaşır makinesini buraya koyabiliyorsunuz. Burada da dolaplarımız var. Gayet güzel. Ya minimal tarzda güzel bir ev. Şimdi çok geniş bir villa diyemiyoruz ama fiyat açısından baktığınızda, konumuna baktığınızda deniz 200 metre mesafede. Çok güzel. Bunları bir araya getirdiğinizde gerçekten güzel bir konum olmuş oluyor arkadaşlar. Burada da burayı böyle göster istersen. Burada da güzel bir Lavabomuz var. Şık, kullanışlı bir lavabo arkadaşlar burası da. Ve yukarıya çıkış merdivenleri. Yine granitten bir merdiven yapılmış. Yan taraflarında gün ışığı, aydınlatma kullanılmış. Güzel olmuş. Şık duruyor değil mi? Gerçekten güzel. Mesela şu spot var ya, bak şu spotları buradan göster. Şimdi iki tane odamız var. İkisine de bakacağız. Bu arkandaki spotları merdiven başlarına kullanıyorlar. Hatta Efeler Mahallesi'nde bir tane villa da var. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Hemen sağ tarafımızda güzel bir odamız var. Bu oda laminat yapılmış. Alttaki seramikti. Burası laminat. 4.44'e 2.79 boyutlarında güzel bir laminat seçimi olmuş ama gerçekten şık olmuş. Mesela beyaz da buna çok güzel yakışmaz mıydı, değil mi? Beyaz da harika dururdu. Bence güzel olmuş. Yine tavan yüksekliği çok iyi. Şimdi burada bir de odaya baktıktan sonra göreceksiniz banyo lavabomuz var. Şimdi banyo lavabo uzun ince, Aşık Veysel'in türküsü gibi uzun ince bir yol. Böyle burada klozet konulmuş. Vitra, gömme rezervuar. Bir girişte lavabo var. Hemen sağ tarafında da böyle geniş bir duşakabin yapılmış. Çok da güzel olmuş bu bak. Ben bunları seviyorum. Bunları çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Böyle de açılıyor. Yer de kaplamıyor. Çok da güzel olmuş. Nedir bunun markası? Ne var markada? Bataryalar bırakılmış. Tabii kapı dışa doğru açıldığı için koridorda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmak gerekiyor. Burada da ebeveyn banyolu odamız var. 4.45'e 3.45. 4.45'e 3.45 gerçekten güzel. Kullanışlı, şık bir oda arkadaşlar. Yine laminat. Burada farklı olarak bir odamız, bir de ebeveyn banyomuz var. Tabi buradan denizi görebiliyorsunuz. Böyle çok lebiderya bir manzara değil ama yani sonuçta insanlar da şunu istiyor. Yazlık bir bölgede yaşıyorsanız ya da yazlık bir ev alacaksanız illaki deniz görsün. Yoksa zaten Ankara'da, İstanbul'daki evle aynı derecede eve bakmış olacaksınız arkadaşlar. Sonuç olarak şöyle bir şey düşünün. Hiçbir yer görünmüyor. Didim'de şehir merkezinin tam ortasındasınız. Söke'den ev alın daha mantıklı. Daha ucuza da alırsınız hatta. Oradan da denize gitmek neredeyse bir saat sürüyor. Buradan da denize gitmek bir saat sürüyor. Didim merkezden bahsediyorum. Çünkü Altınkum çok kalabalık olduğu için farklı yerlere gideceksiniz. Zor olacak. Alacaksanız gerçekten bu paraları da veriyorsanız biraz da deniz görsün. Bu hakkınız. Hakkınızı da söke söke alın. <laughs> Burası da ebeveyn banyolu odamızın ebeveyn banyosu arkadaşlar. Vitra'nın gömme rezervuarları kullanılmış. Konuşamadım değil mi? Rezervuarı kullanılmış. Burada böyle bir küçük bir alan var. Yani böyle Elzem durumlarda duş alınabilir. Güzel olmuş. Komple seramik yapılmış. Küçük ama güzel. Bak bir göstersen burayı istersen. Kullanışlı. İdeal bir yer olmuş. Artı balkon var. Balkondaki seramikler de güzel. Duvardaki böyle taş gibi gözüküyor ama taş değil bunlar tabii, seramik. Yerleri 60'a 120 mermer görünümlü seramik. Burası deniz. Hemen şurası komple deniz. Tabii bu tellerin hepsi yere inecek arkadaşlar. Yer altına geçecek. Bunları görmeyeceksiniz bir sene içinde. Tamamıyla değişecek. Tam karşıda da bizim projeler var. Oraya da çıktık, gösterdik. Oradaki manzara tabii muhteşem bir manzara. Böyle uzun bir balkonumuz var. Hatta arka tarafa doğru da ilerliyor bu balkon. Burada bir musluk falan bırakılmış. Güzel bir balkon. Oturulabilir bir yer. Ön tarafta bahçe alanımızı da göster. Böyle güzel geniş bir bahçemiz var. Gayet şık, tertemiz bir alan. Ve sonuç olarak fiyata baktığınızda da bu çevrede bunun gibi bir tane daha bulursanız kesinlikle kaçırmayın. Ama bulamazsınız. Bunu da net söylüyorum. Fiyatlar artık oturup gece rüyasında gören fiyat değiştiriyor. Çok ilginç. Dün bir yer çektik. Sabah mesaj atıyorlar. 200 bin lira artmış. Rüyasında gördüler galiba. Hani gece uyudular. Bir istişareye yatmak diye bir şey var. Bilirsiniz belki. İstişareye yattı belki. Dedik ucuza veriyorsunuz. Fazla satın. Yani böyle ilginç bir piyasanın içerisindeyiz arkadaşlar. Normalde %40 kazançla çalışan müteahhitler vardı zamanında burada. Ben işe ilk başladığım zamanlar. Tabii şimdi bu kar oranları %150, %200 gibi olunca insanların ister istemez çevreden onun malı bu fiyatı satıldı, benimki neden ucuza satılsın mantığıyla giden bir piyasa var. Aslında fiyatları emlakçılar belirlemiyor. Fiyatları eskiden komşular belirlerdi. Nasıl komşular belirlerdi? İşte sizin komşunuz kaça satmış, arka komşu kaça koymuş, bir sokak öndeki komşu kaç lira istiyor diye fiyat belirlenir. Ona göre fiyat konulurdu. Şimdi öyle değil. Şimdi bu müteahhit kaça satmış? Dolar neymiş, euro neye gitmiş? Demir neye çıkmış, beton neye düşmüş? Böyle bir piyasanın içerisindeyiz. Allah herkese sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Daha diyebileceğimiz bir şey yok. Elimizden geldiği kadar uygun yerleri tanıtıyoruz. Ama şunu da anlayın. Bakın seneye bu fiyatları bulamayacağız. Bunu ben de pişmanım mesela geçen sene bazı yerleri almadığım için ya da sattığım için. Ama seneye bunlara da pişman olacağız. Fırsatları değerlendirin bence. Kesinlikle yatırımınızı bir an önce yapın. Ne olacağı belli değil. Yarın bir gün bu fiyatlar iki katına çıktığında tekrar oturur. Geç kaldık diye keşke dememek için arkadaşlar. Üzülmemek için kesinlikle yatırımınızı yapın. Güzel bir yer. 1 milyon 750 bin TL pazarlığımız da var. Denize de çok yakın. Kendinize iyi bakın.